Buradayım!
Adını bilmiyorum da onun için ıslık çaldım.
Adım Necmiye, oldu mu?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Şükür tanıştırana.
Duan bittiyse gidelim!
Gel kahvaltı et.
Aman aman istemem! Bir lokma bir şey veriyorsun, sonra da kovalıyorsun.
Mis gibi çay demledim, pişman olursun sonra.
Oldu mu olacağım kadar? Gidelim mi?
Paşa gönlüm bilir. Aman Allah, batmış. Ne oldu bu tekneye?
Ne bileyim! Ben de sen yapmışsındır zannettim. Sahi sen batırmadın mı?
Delirdin mi be?
Bazen tahtaları şişsin sıkışsın diye batırırlar ya sandalcılar! Öyle zannettim.
Allah! Bittim ben, bittim, mahvoldum.
Yardım edeyim mi?
Bırak zevzekliği!
Ah! Ah! Hadi! Oh! Oh! Ah! Ah! Haydi! Ah! Oh! Ah! Haydi!
Akşama doğru gider miyiz?
Şimdi başlarım seni akşamına!
Peki peki, kızma! Senin de sinirin burnunda.
Ah! Ah! Hadi! Ah! Ah! Haydi! Dur! Ah! Ah!
Seni böyle görünce gözlerim yaşarıyor.
Ah! Ah!
Kahramanlık tablosu maşallah! <laughs>
Ne saçmalıyorsun orada?
Fatih Sultan Mehmet de gemilerini böyle çektirmişti öküzlere. Seni böyle gayretler içinde gördükçe rahmetliyi hatırlıyorum vallahi.
Şimdi başlarım sana!
Ne kızıyorsun yahu? Allah var yukarıda, gayretlisin doğrusu. Hey maşallah! Üç asker çıkmış meydane, üçü de birbirinden merdane.
Seni gidi sevsek seni! Seni gidi namussuz seni! Ha, kafanı ütüledin be! Defol git peşimden! Ha! Yeter be! Ha!
Ay! Azgın canavar, pis şımarık!
Ah! Ah! Hop! Hadi! Oh! Hadi bakayım!
Sevsinler. Murat Yağız, yılın sanatçısı seçildi. Vay vay vay! <laughs>
Hadi! Hop! Hop! Ay!
Ne o?
Kahve?
Senden kahve isteyen oldu mu?
Yo. Ne üstüne alınıyorsun? Ben kendime yaptım kahveyi. Nefis olmuş. Demek beyefendi ünlü bir yazar.
Odama mı çıktın?
Ne yapayım? Sen vahşiler gibi arkamdan sopalar, mızraklar atınca kendimi savunacak yer aradım. İstemeden girdim. Aman aman, hiç meraklı değilim eserlerine de.
Senin için yazmıyorum.
Tabii. Ya, okuyan var mı o kitapları? Ben şahsen daha ciddi şeylerden hoşlanırım. Zevk meselesi. Hani sulu aşk serüvenlerini tutmam. Tezli, özlü şeyler okurum. Herhalde ondan dolayı tanıyamadım seni.
Ya sabırallah!
Çok enteresan. Falımda bir düşman görünüyor. Şöyle vahşi, yabani bir şey. Sen alınma üstüne canım. Ondan sonra...
Sen mi getirdin bunu tekneye?
Ne münasebet!
Bu çekiç ahırdaydı.
Malına sahip olsaydın.
Bordoya delik açılmış.
Çürük tekne çatlamıştır.
İçten vurularak açılmış. Senin marifetin bu. Seni gidi hain domuz! Seni vicdansız seni!